Son ana kadar sizi şaşırtacak ve ters köşe yapacak filmler mi arıyorsunuz? Karanlık gizemler, şok edici ters köşeler ya da psikolojik gerilimler ilginizi çekiyorsa bu on film ters köşeleriyle aklınızı başınızdan alacak. Seyirciyi şok eden filmlerden oluşan, bize göre mutlaka izlenmesi gereken on en iyi ters köşe yapan filmi herhangi bir sıralama olmadan listeledik. Hadi başlayalım. Olağan Şüpheliler. Bir soygun ters gider ve beş suçlu efsanevi suç dehası Keyser Söze'ye uzanan bir hikayeye sürüklenir. Sinema tarihinin en iyi ters köşe sonlarından birisiyle kesinlikle izlenmesi gereken bir film. Filmi ikinci kez izlediğinizde bambaşka detayları fark edeceksiniz. Altıncı His. Bir çocuk ölüleri görebildiğini iddia eder ve bir çocuk psikoloğu ona yardım etmeye çalışır. Bu ürpertici ve duygusal gerilim filmi efsaneleşmiş finaliyle seyircileri şaşkına çeviriyor. M. Night Shyamalan'ın Çıkış filmi. Finali öğrendiğinizde filmi tekrar izlemek isteyeceksiniz. yedi. Bir seri katil cinayetlerinde yedi ölümcül günahı rehber olarak kullanır. Dedektif Somerset ve Mills karanlık ve unutulmaz bir izin peşinde. Sarsıcı atmosferiyle sizi psikolojik olarak zorlayacak bir yapım. Kutunun içinde ne vardı? Asla unutamayacaksınız. Akıl Defteri. Kısa süreli hafıza kaybı yaşayan bir adam karısının katilini bulmak için notlar ve dövmeler kullanır. Tersine anlatımıyla Christopher Nolan algılarınızı zorlayan bir başyapıt sunuyor. Anlatım biçimiyle sinema tarihinde eşine az rastlanır bir deneyim sunuyor. Sapık. Alfred Hitchcock'un korku ve gerilim klasiği hala tüyleri diken diken etmeye devam ediyor. Gizemli bir motel, rahatsız edici bir işletmeci ve sinema tarihinin en şok edici sahnelerinden biriyle gerilim tanımını baştan yazan film. Duş sahnesi sinema tarihinin en ikonik anlarından biri olarak hafızalara kazındı. Zindan Adası. İki dedektif uzak bir adadaki akıl hastanesinde gerçekleşen bir kaybolma olayını araştırır.
Ama gerçeklik ve yanılsamalar birbirine karışır. Leonardo DiCaprio bu atmosferik başyapıtta adeta parlıyor. Finalde gerçeklik algınız alt üst olabilir. Dikkatli izleyin. Prestij. İki rakip sihirbaz en büyük illüzyon yaratma hırsıyla birbirlerini tehlikeli boyutlara sürükler. Hırs, fedakarlık ve sırlarla örgülü bir hikaye ve şaşırtıcı bir final. Film bittikten sonra bile zihninizde dönüp duran bir bulmaca gibi kalacak. İlk Korku. Bir kilise görevlisi cinayetle suçlanır. Kurnaz ve karizmatik bir savunma avukatı davayı üstlenir. Basit gibi görünen bir dava, karanlık sırlarla bambaşka bir hal alır. Edward Norton'un unutulmaz çıkış performansı olan bu filmde Norton'un oyunculuğu filmin tüm dengelerini tek başına değiştiriyor. Oyun. Her şeye sahip bir adama ne hediye verilebilir? Gizemli bir doğum günü hediyesi zengin bir adamı korkutucu bir gerçek hayat oyununa sürükler. Her anında başka ters köşe, paranoya ve gerilim. David Fincher yine aklımızı karıştırıyor. Fincher'ın ustalığı seyirciyi baştan sona diken üstünde tutuyor. Vahşi Şeyler. Seks, yalanlar ve ihanet Florida'nın nemli havasında çarpışıyor. Tam çözdüğünüzü sandığınızda Wild Things yeni bir sürprizle geliyor. Cesur, beklenmedik ve fazlasıyla eğlenceli. Her karakterin kendisi için başka bir gizli planı var gibi hissedeceksiniz. Ve listemizin sonuna geldik. Peki sizin en sevdiğiniz ters köşe filmler hangileri? Listemizde olmayan ve sizin sevdiğiniz filmleri yorumlarda yazmayı unutmayın. Videolarımızı beğenerek, abone olarak ve bildirimleri açarak bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Yeni filmlerde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.